Lansman toplantısı için bir araya geldik. Ayrıca değerli Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Göksel Gümüşdağ
Ve sonra da yönetim kurulunu davet edelim. Yani ben özellikle Türk futbolunun son dönemlerde fair play anlayışında, centilmenlik anlayışında, yapısal yönetim anlayışında çok önemli eksikliklerini görüyoruz. Giderilmeye çalışılıyor ama hala eksiklikler tamamlanmış değil. Onun için bu anlamda da biz kulüp olarak her zaman bu anlamdaki eksikliği doldurmaya, desteklemeye çalışacağız. Ve her zaman eskisi olduğu gibi, eskiden olduğu gibi sempatik halimizi, doğru duruşumuzu hep koruyarak devam edeceğiz. Ben tekrar Türk futboluna İstanbul Başakşehir Futbol Kulübü'nün hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum. Hocaya söz bırakıp sonra yönetim kurulu takdim edeceğim. Buyurun hocam.
Başkanıma teşekkür ediyorum. Yönetim kuruluna teşekkür ediyorum. Değerli basın mensupları hoş geldiniz diyorum. Göksel Başkanım birçok benimle ilgili olan birçok konuyu ifade etti. 6 sene beraber çalıştık. Her yerde ifade ediyorum. 215 tane üst üste maça çıktık. Dalgalanmalar yaşadık ama her zaman biraz evvel ifade ettiği gibi fair play ruhunda olan, herkesin saygısını kazanan bir takım oluşturmuştuk. Bunu şimdi bundan sonraki süreçte de biraz daha dizayn etmeye çalışacağız. Bu süreçten sonra da biz de bir takım tecrübeler kazandık. Özellikle iki tane konu başlığı var bizim için. Bugün stat bitti, tesis bitti. Türk futbolunun eğitim amaçlı olan sıkıntısını doğru rol model olarak altyapımızı özellikle eğitim amaçlı standart getirerek Türk futbolcusuna, gencimize yatırım yapmak, orada kurumsal bir hafıza oluşturmak, özellikle Süper Lig'de bir dönem önce herkesin saygısını kazanan bir takımla beraber bugün itibariyle adım adım, step step, uzun vadede bir Türk takımının neler yapabileceğini zaman içinde adım adım giderek göstermeye çalışacağız. Onun çalışmalarını yaptık. Yapmaya devam ediyoruz. Umarım Türk futbol adına da örnek bir model bundan evvel olduk. Olmaya da devam edeceğiz. Benim adıma da, yönetim kurulu adına da, Başakşehir adına da hayırlı olmasını diliyorum. Sağ olun.
Arkadaşlar herhalde bir imza ile ilgili sözleşme getiriyorlar mı?
5 artısı da vardı. <laughs> 5 artıyı kullanmayacağız abi. <laughs>
Hayırlı olsun. Bir de hocama bir atkımızı getirin. Bana da ver.
Yanımızda olması gerekiyor. Aileyiz biz, bir aradayız. Başakşehir Belediye Başkanımız Mevlüt Uysal. Evet Mustafa, hayırlı olsun. Mesut Altan, Futbol Federasyonu Yatırım ve Proje Sorumlusu.